Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, dün gece biraz diş ağrısı yaşadım. Ama yoğun bir diş ağrısıydı. Sıkıntılıydı. Tabii şimdi iyiyim. İlaç aldım biraz. İyiyim, inşallah nasip olursa katıla canlı yayın yapma nasip olursa yapacağım arkadaşlar. Şu anda da Millet Bahçesi'ndeyim. Eskiden burası Diyarbakır Spor'un stadıydı. Atatürk Stadyumuydu. Evet arkadaşlar. Buradan da bakabilirsiniz. Evet, iyiyim. İyiyim yani. Durun bakalım, bir temizi kapayım buradan. Evet. Aha, iyi. İyiyiz arkadaşlar. Hani ne yapalım? Bazen böyle hastalıklar olabilir. Bir de içimde bir titreme vardı, böyle titreme. Saatte bir. Bir değişik bir şeydi yani, anlamadım ama neyse ki iyi geçti yani. Çok şükür. Evet arkadaşlar. Bir de Malatya'da deprem olmuş arkadaşlar. 4.4 deprem olmuş. Doğu'yu da anlatmıştım arkadaşlar. Doğu'da Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde deprem olacağını söylemiştim. Hatırlarsınız. Ve bunun işaretini vermiştik ama ne yapalım yani şimdi böyle bir zamana geldik ki, böyle bir zamanadan geldik ki hani çok sıkıntılı bir zaman diyelim. Her an her şey olabiliyor. En zor ağrı hangi ağrıdır arkadaşlar sizce? En zor ağrı hangisidir? Size göre hangisidir arkadaşlar? Yani şöyle diyelim. Diş ağrısı mıdır? Mide midir? Bana göre diştir arkadaşlar. Zaten bu dişimi bir türlü çekmedim. Her zaman böyle sorun çıkartıyor. Yılda bir sorun çıkartıyor. Ya. Böyle bir zor mesele var.
Böyle beraber geziyoruz arkadaşlar şimdilik. Evet. Ay.
Elbiselerimizi böyle yapabiliriz, elbiselerimizi bakabiliriz. Biz çimenlere basarak gidiyoruz. Şuraya atacağım. Ben de bakıyorum.
Ay. Evet arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bitirelim arkadaşlar. Böyle bir haberdar olasınız diye arkadaşlar. Bu videoyu da bu şekilde bitirelim, haberdar olasınız diye. Biraz arkadaşlar aradılar beni. Mesaj atanlar da oldu. Tabii dün gece ben telefona bakamadım sabaha kadar. 2 saat 2'ye kadar bakamadım bugün. Bugün saat 2'de baktım. Bir şey oldu hani aşırı şekilde bir içimde bir soğukluk vardı ve diş ağrısı vardı. Neyse ki şu anda iyiyim. Allah şükür olsun. Hemen erken bir şekilde toparlandım. Allah'ın izniyle. Siz de duacı olun. Hastalıklar var arkadaşlar. Bu diş ağrısı çok fena bir şey. Ama Allah kerimdir. Ne diyelim. Değil mi? Eskiden burada insanlar futbol maçı izliyordular, futbol oynuyordular. Şu anda insanlar burada oturuyor. Bak görüyor musunuz? Her şey değişiyor arkadaşlar.
Burada da futbol, basketbol var. Evet arkadaşlar. Herkese saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum ve bu gece inşallah bu akşam katılda önemli bir canlı yayın olacak. Herkese bildireyim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Teşekkürler. Saygılar ve sevgiler arkadaşlar. Teşekkürler.